Team Elraenn video biter. Elraenn. Bak! Elraenn Cemre Solmaz'la TikTok çekerse video yüz elli üç bin izlenmiş. Görüyor musun TikTok'un gücünü? Görüyor musun? Bak diğer videolara bak. Bir de ona bak. Hayırdır? Oo Şef Mali hoş geldin. Murat abim hoş geldin. Ya şimdi alttaki yorumlara bakalım. Evet arkadaşlar, Tukan abiyi kaybettik. Abi Eightborn'u aç. Sus bitch. TikTok çekelim. Emredersiniz efendim. <laughs> Abi ne olur yapma, seni de kaybetmeyelim, şu virüslerden uzak dur. Güvendiğimiz tek sen varsın, sen de gitme abi. Abi rahmet eylesin, iyi adamdı. Janti giymeyi severdi. Yalnız Elraenn'in tarzı ne tarzı amına koyayım lan, eşofman spor ayakkabı. Ah be abi, çok seviyordum seni. Yayınlarını izlemek çok eğlenceliydi. Ama dünya işte. Elbet herkesin bir süresi var. Senin de süren buraya kadarmış. Seni tanımak iyiydi. Şu ana kadar sevdiğim bir insandı kendisi. Oha, kırk yıl düşünsem bu ikinin bir araya geleceği tahmin bile edemezdim. Şok oldum. Eskiden sevdiğim Elraenn. İyi adamdı valla. Unutmayacağız seni. <laughs> Allah kahretmesin ya. on saniyelik bir şeyden neler çıkmış ya. kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi. Geri dön Elraenn. Artık maalesef benim için yoksun Johnny. Arkada Nes Batur'un TikTok mu çekiyoruz gerçekten ya demesi ayrı bir komik. Eskiden çok severdim bu yayıncıyı ama eskiden. Bu insanlarla aynı ortamda olmaması gerek açıkçası. Oha dur bakayım. Aynen. Arkadaşları. İşte bunlar gibi kişiler için arkadaş girmesi gerek daha doğrusu. Hay amına koyayım, arkadaşlıklarıma kadar karışılıyor ya. Tamam ben de fikrimi paylaştım. Boş yapmışsın. Tamam kardeşim boş yaptım. Okey. Rahat ol. Sen yeter ki boş şeylerle uğraşma. P P yakışmış. İki tip insan asla değişmez. Bir aptal olanlar, iki çok zeki olanlar. Ben şahsen Tukan abinin değişeceğini sanmıyorum. Allah Allah. Ya bunlar bu arada ağır troll yapıyorlar ya. Manyak mısın? Burası neresi lan? Sanırım Tukan abi kaçırmışlar. Toplanın aboneler. Tukan abi geri almaya gidiyoruz. Allah Allah. Elraenn'i böyle görmek istemezdim.
Sigaramı söndürmüşüm, içeri girmişim amına koyayım. Yürüyorum orada. Kamerayı görüyorum. Aa kamera. Kesin TikTok çekiliyor diyorum. Aklıma hemen tişört değiştirme geliyor. Hop attım yere. Video biter. Neyse.